Hiçbir avukatın kendi müvekkiliyle görüşmesinin engellenmesinin mümkün olmadığını biliyoruz. Bir mapusa disiplin cezası işlediği gerekçesiyle hiçbir zaman avukatıyla görüşmesi engellenmemiştir. Yani Türkiye'de eşi benzeri olmayan durum budur. Yani bir mapus istediği kadar disiplin cezası alsın, avukatıyla görüşmesi engellenemez. Sayın Öcalan'ın dış dünyayla bağlantısının tamamen kesilmiş olması, bu mutlak tecritin derinleştirilmesi maalesef ki tüm dünyaya yansıyor, tüm ülkeye yansıyor. Artık bütün insanlar bir tecrit altında tutulmakta. C P T'nin durumu, koşulları her ne kadar Sayın Öcalan üzerinde bir açıklama yapmasını istiyorsak da bunu aslında tüm insanlar içerisinde de vereceği karar tüm ülkeyi etkileyebileceğini de bilmesi gerekirdi. C P T'nin yaptığı hukuksuzdur. Evet, Türk hükümetinin yaptığı hukuksuzdur. Tecrit hukuksuzdur. İmralı Hapishanesi'nin koşulları hukuksuzdur. Şimdi biz bunu çok net bir şekilde açıklayabiliriz. Şimdi diğer koşullara geleceğiz. Niye uygulanmıyor? Uygulanmaması politiktir. İşte aslında meseleye politik hattan bakmak gerekiyor. Çünkü Sayın Öcalan'ın yargılaması, koşulları ve uygulanan tecrit tamamen politik bir mesajdır, politik bir değerlendirmedir. Aslında bir çözümsüzlük politikasının bir devamıdır tecritin devam etmesi, uygulanması. Hukuki değerlendirmeler bu noktada yetersiz kaldığından kaynaklı artık bundan sonraki aşamada bizim politik değerlendirme yapmamız gerekir. Sayın Öcalan'a uygulanan, uygulanan mutlak tecrit bir çatışma halidir, bir çözümsüzlük halidir, barışa giden yollarında engellenmesidir. Sayın Öcalan'la görüşmek isterim. Görüşmek için de zaten e, derneğimiz birçok avukatı da bu noktada bir müracaat gerçekleştirmişti. Maalesef bu müracaatlardan da herhangi bir sonuç alınamadı. Kendini bir insan hakları savunucusu olarak tanımlayan, hukukçu olarak tanımlayan, bir aktivist olarak tanımlayan bir insanın bugün dünyanın gözü önünde bir mutlak tecrite uygulan karşı karşıya kalması, bir hukuksuzlukla karşı karşıya kalması benim hukukçu olarak, insani olarak e, kabul edebileceğim bir durum değildir. Doğalında Sayın Öcalan'la görüşüp yaşadığı süreci rapor edip en azından o C P T'nin tüm kamuoyuna yansıtmamış olduğu raporu ben sunabilirim. Bu sebeple de Sayın Öcalan'la mutlaka bir görüşme yapmak isterim. E, bu görüşmemin temel amacı da bu mutlak tecritin yok olması, son bulması içindir. E, buna yönelik de zaten birçok müracaat gerçekleştirdi. Bu müracaatı gerçekleştirenlerden biri de benim. E, eğer ki bugün bir başvurumuz kabul edilmesi durumunda da e, Ada Hapishanesi'ne gidip Sayın Öcalan'la bir görüşme gerçekleştirmek e, her hukukçunun bence istemesi gereken bir durumdur. Ona uygulanan tecrit sisteminin dünyada eşi benzeri yoktur. E, doğalında böyle bir insanla görüşmek, e, onun yaşadığı koşulları rapor etmek ve bunu dış dünyaya yansıtmak da e, her avukatın bence kendine ödev olarak, görev olarak geç, görmesi gereken bir misyondur. Özgürlük İçin Hukukçular Derneği olarak da Sayın Öcalan'ın yaşadığı bütün koşulların bir hukuksuz Koşul olduğu, insan haklarına aykırı bir durum olduğunu bilincinde olarak bir hukuki mücadele, bir hukuki hat örmek istiyoruz. Her ne kadar hukukçular bu noktada hukuki mücadele yürütüyorsa da bu meselenin sadece hukuki mücadeleyle sona ermeyeceğine inanıyorum. Bu mesele ancak toplumsal kamuoyuyla çözülebilir. Bu mesele e, demokratik kitle örgütlerinin, muhalefet partilerinin, bütün baroların, Barolar Birliği'nin, uluslararası e, devletlerdeki bütün hukukçuların, yine dünyadaki bütün hukukçuların bu noktada kampanyalar yapması gerektiğini düşünüyorum. E, sivil toplum kuruluşlarının bu noktayı kendine e, bir görev biçerek e, açıklamalar yapmaları gerektiğini düşünüyorum. Toplumsal bir hat örmek gerekiyor. E, bu başarılabilirse Türk devleti bu noktada geri adım atabileceğine inanıyorum.